Merhaba, ben Didem Şimşek. Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Görüntü işleme dersi dahilinde derin öğrenmeye giriş uygulamasını yapıp anlatacağım. Bunun için Deep Learning On-Ramp kısmını açıyoruz. Birinci bölüm için Resume Course ile kursumuza devam ediyoruz.
You've probably heard a lot about deep learning, but what is it and what
Evet, burada bir videomuz var. Bunu sessize alıp devam ediyorum. Hocamızın anlatım videosunda birinci kısmı biz dinledik. Buradaki videonun sesini kısarak devam ediyoruz. Derin öğrenme demek peş peşe birkaç katman sinir ağı ile yapılmış olan bir modeldir ve sinir ağları kullanılarak bazı bilgilerin girilerek sonucun tahmin edilmeye çalışılmasıdır. Mesela bir görüntü var. Kedi mi köpek mi diye soruyor. Ya da bir karakter var. Bu karakter hangi karakterdir? Mesela burada 0'dan 9'a kadar rakamları tespit edebilen bir sistem var. Bu sistem herhangi bir karakter girdiği zaman hangisine daha çok benziyor diye bunu tahmin etmeye çalışan bir tekniktir. Derin öğrenme şöyle çalışır. Daha önce hangi karakter olduğunu bildiğimiz birçok örnek vardır. Bunları derin öğrenme sistemine veririz. Derin öğrenme sistemini eğitir ve hangi karakter hangisine benziyor onu rahatlıkla tespit edebiliriz. Bilimsel çalışmalarda görüntü işleme yapılmış birçok bilimsel çalışmalar mevcuttur. Mesela burada otomatik ilerleyen araçta kamerayla bakıldığında karşıdan araç mı geliyor, insan mı, yani yaya mı geliyor, yoksa ağaç mı geliyor, bunları tespit edebilir. Ya da sağlıkla ilgili röntgen, MR gibi resimlere bakarak hangi hastalığın olduğunu ya da hastalık var mı bu tahmin edilebilir. Ya da önceden eğitilmiş başarılı bir derin öğrenme yapısı var. Biz en başta derin öğrenme yapısı tasarlayabiliriz. Fakat bu zor, zahmetli, uzun bir süreçtir. Bunun yerine daha önceden eğitilmiş bir ağı alarak eğitip kullanabiliriz. Buna da transfer öğrenme diyoruz.
Derin ağların iç yapısında çok fazla matematiksel işlem vardır. Fakat biz transfer öğrenmede bizim bu iç yapıyı bilmemize gerek yoktur. Bu eğitimi alabilmek için MATLAB On-Ramp eğitimini bitirmek lazım. Biz zaten bu uygulamayı daha önceki derslerimizde yaptık ve bitirdik. Bu uygulama yaklaşık 2 saat sürüyor. Bu uygulamanın online ve masaüstü uygulamaları var, versiyonları var. Biz burada online versiyonunu kullanıyoruz. Evet, birinci bölümü bitirdik. Burada görüldüğü üzere birinci bölüm bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.